Nevşehirli vatandaşlardan farklı yorumlar gelse de genel olarak görüşlerinin tek çatı altında toplandığı görülmektedir. Vatandaşların Nevşehir'in en büyük sorunu nedir haberimize vermiş olduğu cevapları ve habere yapmış oldukları yorumlarda da Nevşehir'in temel sorununun işsizlik olduğunu belirttiler. Birbirinden farklı haberimize gelen yorumlar kimi zaman neşeli, kimi zaman eğlenceli, kimi zamansa sert yorumlar alıyor. İşte o yorumlardan derlediklerimiz sizlerle. Nevşehir'deki güzel gelişmeler kimin hoşuna gitmedi? Nevşehir'in sorunu bayanlar için iş sorunumuz var. Nevşehir'in iki sorunu var. İşsizlik ve yeşil alan. Ağaç bakımından fakir bir şehriz maalesef. Nevşehirli yapmaz bunu, başka şehirden gelmiştir. Charlie'nin melekleri Nevşehir'de, oynat bakalım. Çok şükür salgın azalıyor ama çok dikkatli olmalıyız. Bugünden sonrası daha tehlikeli, daha çok dikkat etmeliyiz.